Çocuklar, okulumuzda müfettiş var. Şimdi Mahmut Hoca'nın tarih dersine girecek. Kendisini çok iyi tanırım. Hep aynı soruları sorar. Sırası bile katiyen değişmez. Soruları çok basittir. Bileceksiniz. Mesela evladım sen. Ben mi? Evet sen. Ee, Roma'yı kim yaktı? Vallahi ben yakmadım. <laughs> Oğlum Roma'yı kim yaktı dedim. Vallahi ben yakmadım dedim müdür <laughs> bey. Ne diyor bu? <laughs> e Şaban yalan söylemez. Müdür bey ben yakmadım diyorsa yakmamıştır. <gülüyor> evet. <gülüyor> Sula herifler. Ezberleyin bakayım şunları. İlk halife kimdir? Hazreti Ebu Bekir. Söyleyin bakayım. Hazreti Ebu Bekir. Ha? İstanbul hangi tarihte fethedildi? 1453. Biz. Vatan bizim neyimiz? Anamız. Yükselme devrinin son padişahı kimdir? Kanuni Sultan Süleyman. Ha. Roma'yı kim yaktı? İmparator Neron. Tekrarlayın. Hazreti Ebu Bekir. 1453. Anamız. Kanuni Sultan Süleyman. İmparator Neron. Oh, hoş geldiniz. Çocuklar Sayın Müfettiş Hüseyin Şevki Topuz Günaydın çocuklar Oturun oturun Müsaadenizle efendim Güle güle Konumuz nedir Mahmut Bey? Yükselme devri Güzel önce ben müsaadenizle çocuklara bir iki soru sorayım Buyurun sorun Sen Ben Adın ne? Hazreti Ebu Bekir Adın ne dedim? Hazreti Ebu Bekir dedim Adın ne adın? Ha adım Hazreti Kaban. Kaç yaşındasın? 1453. Kaç yaşındasın? 1453. Roma'yı kim yaktı? Anam. Evladım senin anan kim? Kanuni Sultan Süleyman. İlk kimdir? Paradon Neron. Evet. Çocuğum karıştırıyorsun. Roma'yı yakan Hazreti Şaban'dır. İlk halife İmparator Neron yani Padişah Neron Roma'da Hazreti Şaban'la beraber ananı günde 1453 kere kanunen... Affedersiniz Mahmut Bey ben biraz karıştırdım evet. galiba.